Yayınıma hoş geldiniz. TÜRKİYE Libya'dan sonra Katar'da da deniz kuvvetleri olarak bulunacak. Türk savaş gemileri Katar'da. TÜRKİYE Katar'daki üsse savaş gemisi konuşlandıracak. Katar, Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı bünyesinde teşkil edilecek Deniz Unsur Komutanlığı'na bağlı olarak görev yapacak 2 adet Tuzla sınıfı karakol gemisi için 22 Temmuz'da Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'nda uğurlama töreni icra edildi. Yani gitgide vites büyüten bir durumumuz var. TÜRKİYE Körfez'de de Libya gibi olmaya devam edecek. Neler oluyor diyenlere yeni milli muharip uçak, ramjet motorlu füzelerimiz, gezgin füzelerimiz ve dahasına Cenk ve benzeri silahlar Türkiye'nin kapsam alanını genişlettiği ve teknolojik silah anlamında denizde de en iyi vurucu güç atmacaları ürettiği bu dönemde TÜRKİYE artık küresel güç olma yolunda büyük bir mesafe daha kat etti. Gördüğünüz gibi bu gemiler daha ilk, bundan sonra devam da edecek. Katar bizimle daha da güçlenecek. Malumunuz Katar birçok savaş gemi uçağını Türkiye'de üslerde konuşlandırıyor. Ani bir baskında uçaklarının tamamıyla yok olmasının önüne alacak bir gelişme bu. Katar'a içten devirme planına karşı da Katar'ın bu savaş uçakları dışarıdan kalkıp Katar'a yardıma koşabilecek. Yani aklınıza gelen bir sürü senaryo var. Biz Libya'da bulunduk. Deniz kuvvetlerimiz Trablus'un karşısında konuşlandı. Mısrat'a ve Trablus güven altına alındı. Böyle yapmasaydık denizden gemilerle çıkacaklar ve Trablus'u oradan rahatsız edeceklerdi. Ayrıca gemilerle yaptığımız lojistik Katar'ın ayakta kalmasına sebep oldu. Şimdi Katar TÜRKİYE ile ilgili politikalarında ve daha milli bir duruş sergilemede TÜRKİYE ve Katar milli duruşu adı altında büyük bir güç kazanmış oluyor. Yani denizden de kendisini güvence altına alan, eğitim ve donanımla çok daha güçlü hale gelen bir Katar. Biz değil miydik Katar'ı Körfez ülkelerinin hışmından kurtaran? Şimdi Katar değer görüyor ve bölgede bir aktörse bütün bunları Türkiye'ye borçlu. Şimdi bu haritaya bakalım. Bu haritada ne var? Bu haritada güven var. Bu haritada bir ittifak var. Bu haritada birlik ve beraberliğimiz var. AZERBAYCAN, Katar ve Libya ordusu mensuplarının dosta güven, düşmana korku verdiği bir durum var. Gerçekleşiyor değil mi? Bu resim aslında videoda anlattığım birçok şeyi de özetliyor.
TÜRKİYE bölgede artık sahadaki reaktif ve realist gücüyle tabii ki çok daha güçlü politikalar üretecek. Sahada olmadığınız yerde sadece düşünceleriniz temenni sayılır. Ama sahada varsanız ve sahada bir duruşunuz, bir gücünüz ve mukavemetiniz varsa tabii ki bu masada politikaya çok daha kuvvetle yansır. Daha çok sonuç alır ve daha karlı çıkarsınız. TÜRKİYE böyle. Türkiye'nin tabii ki milli günlerinde Katar'da büyük bir coşku olur ve Katar vefalıdır. Daha birçok konuda TÜRKİYE ile beraber bu bölgedeki politikaları beraber yönlendirecekler. Örneğin Libya'daki meselede Katar'ın Türkiye'ye yoğun bir tabii ki desteği oldu. Özellikle Libya'daki enerji devinin, yani Libya'daki enerji zenginliğinin ve bölgedeki tabii ki enerji borsaları ve enerji piyasalarındaki etkinliğinin Katar'ın bu bölgeye TÜRKİYE ile tabii ki nüfuz etmesi ve bu politikada kazan kazan prensibiyle karlı çıkan TÜRKİYE ve Katar'ın olması da ayrı bir tabii ki kare. Ama şu bir gerçek ki şu anda Katar'da deniz kuvvetleri olarak bulunmak ve Somali açıklarında 3 bölgede petrol arayacak olmamız bizim nerelere geldiğimizin göstergesi. Tabii ki bu durum yakın dönemde devlet politikası olarak yaptığımız Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan açılımının da payı var. Bu ülkelerle ilişkileri normalleştirerek, Mısır'la ilişkileri normalleştirme adımları atarak bu bölgede gücümüze güç kattık. Gerçekten yerinde ve nokta atışıyla güzel politikalar. Şimdi gördüğünüz gibi Katar'daki bu TÜRKİYE etkisi, Türkiye'nin Körfez'deki yükselen duruşu, bunlar hala devam edecek ve bir politika değişikliği veya herhangi bir kırılma yok ki. TÜRKİYE başlattığı bir paradigmayı devam ettiriyor. Şimdi Katar'da ve diğer bölgelerde Türkiye'nin kuvvet bulundurması, Türkiye'nin SİHA gemileri oluşturarak SİHA uçak gemileriyle bölgede nüfuz edecek ve operatif faaliyetlerde bulunacak bir küresel güç olması da çok önemli. Artık nereden nereye geldik? Bunu hepsi görüyor. Bundan sonraki süreçte de gördü ve görecekler. Ama bundan sonra TÜRKİYE bir Afrika'da, iki Körfez'de ve Orta Asya'da diyorlarmış ki TÜRKİYE ahtapot gibi yayılıyor. Evet, TÜRKİYE kendi genetik kodlarına, TÜRKİYE hafızasına dönüyor.
TÜRKİYE kıyılarını ayaktan uzatamayan, tamamen ürken bir politikadan şimdi atak ve gücüne güç katan, askeri alanda yenilendiği perspektiflerle bölgede güçlü bir duruş sergileyen ülke. Yani TÜRKİYE ne diyor, TÜRKİYE ne söyleyecek denmeye başladı. Türkiye'siz bir paradigma mümkün değil. Ne Kafkasya'da, ne artık Afrika'da, ne de Mezopotamya, yani bu Suriye, Irak üçgeninde ve burada. Demin de dediğim gibi Türkiye'nin bölgedeki nüfuzunu anlamak artık zor olmasa gerek bazıları için. Rafale savaş uçakları Katar'ın Türkiye'ye geldi. TÜRKİYE bu uçakları test etti. F-16'lara karşı evet nasıl mücadele ederler? F-16 Rafale'nin hangi açıklarını bulur? Bunları gördü. Bunu kardeş tabii ki Katar sayesinde yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Birçok stratejik uçak var şu an Katar'da. Birçoğu hala TÜRKİYE ile yapılan anlaşma gereği, TÜRKİYE ile yapılan anlaşma gereği tatbikatlarda Türkiye'nin deneyimlerine sunuluyor. Türkiye'de yeni milli muharip uçak yaparken kardeş Katar'ın jesti çerçevesinde deneyimine deneyim katıyor. Katar'ın elindeki Rafale'ler iyi bir kamuflaja sahip. Gerçekten güzel üretilmişler. Ve özellikle bizim attığımız adımlar da çok önemli. Yani Türkiye'nin bu bölgede kendisinin savunma perspektifini geliştirirken düşmanın elindeki yetenekleri görmesi, buna göre kontrol adımlar atması önemli. Yani biz şu anda SİHA, TİHA ve yerli milli muharip uçaklar Hürjet ve bunun yanında milli muharip uçağımız Kaan ve daha birçok etki. Özellikle TİHA'da da sınırları aştık. Anka 3 ve Akıncılar bize büyük bir güç kattı. Psikolojik üstünlüğü ele geçirdik bölgede. Hızlı ilerliyoruz. Bunu ABD'li şirketler de söyledi. Özellikle Martin şirketi. Türkler çok hızlı ilerliyor diye. Bizi izlemeye devam etsinler. Biz de yapmaya devam edeceğiz. Türk asrı olacak dedik. İşte bunları bunun için anlatıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.